Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Ben Kaan, bugün sizlerle TubeTycoon kanalına devam ediyoruz. Tam kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün iki tane videoyu da çekeceğim ve bugün iki tane videoyu da atacağım arkadaşlar. Ee, her neyse, kaldığımız yerden devam edelim. En son daily vlog falan atıyorduk. Ee, şimdi direkt daily vlogla başlayacağım ama yine yazdırmıyor. Ee, ben bir durdurup geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. <laughs> Ee, şimdi de yazmıyor aslında, bir şey değişmedi ama. Evet arkadaşlar, döndüm. Ee, daha demin bir video attım. Ben sanıyordum kaydediyor, kaydetmiyorum. Şey kaydediyor sandım, kaydetmiyormuş. <laughs> Yani böyle bir video attım arkadaşlar. YouTube'da tanıştı diye. Karışık bir video attım. Ee, abi şu, bu, bu video bayağı karışık kuruşuk bir şey oldu. Bunu söyleyeyim. Her neyse arkadaşlar, e, yetmiş izlendi yalnız. Ha, bayağı güzel izlendi. Hemen basic vlog atalım. Pata, patato hakkında bir video atalım. Her gün ikişer video atmayı deneyeceğim arkadaşlar. Ee, iki tanesi de akşam gelecek büyük ihtimal. Bu videolar ama böyle dört beş gibi gelir büyük ihtimal. Ee, her, her video akşam, bundan sonraki her video akşam gibi, akşam e, saatlerinde gelecek. Akşam, akşam yedi sekiz gibi gelecek. Çünkü o saatlerde müsait oluyor. Sabah çok müsait olamıyorum. Zaten genellikle uyuyorum bire ikiye kadar. Ee, şu an raporlu zaten okula gitmediğim için. E, ders de çalışıyorum sabahları. Ee, yani sabah bire kadar uyuyorum zaten. Sonra işte dersimin başına oturuyorum. Test falan çözüyorum böyle akşam dörde kadar. Şu an tabii öyle değil. <laughs> Ee, bu sabah çözdüm birkaç tane. Sabah erken kalktım bu sefer. Ee, işte ders çalışıyorum. Ee, sonra okul başlayınca bu tamamen akşamları video çekip akşam atacağım. İşte akşam sekiz dokuz gibi çekerim. on on bir gibi atarım video. Her neyse yirmi beş izlenmiş bu videomuzda. Şimdi uyuyalım. Ee, bu TubeTycoon'da böyle sizlerle dertleşmek için kullanıyorum. Baya öyle şey. Ee, yine bir şey yazalım. Ay, anasını o oyuncu. Masasını bile gördünüz zaten. Yani görün dedim o zaman. Her neyse. Şimdi derslerim çok çok güzel gidiyor. Okuldan çok geri kaldım ben de ya. Raporluyum, on günlük raporlu şey oldum. Doktor bulaşır dedi vallahi dedi herkes dedi. O yüzden de gitme dedi okula dedi. Ee, her neyse rekor geliyor galiba. Aynen yüz izlenme gelir. yüz izlenme geldi, evet yüz izlenme rekorunu kırdık. yüz kırk iki izlenme. Ee, Yine gel bir dakika. Bir dakika. Lan yine aşağı geldi. Bir dakika, yine aşağı gitti. Ee, derslerim çok kötü, derslerim çok güzel. Bir basic vlog anormal şey hakkında bir tane de daily vlog atalım. Ne atalım? Otobüste otobüste gaz çıkardım. Çıkardım. Otobüs, otobusta otobüste otobüste gaz çıkardım. Çok çok manyak videolar çekiyorum gerçekten. Yani şu an bu kanal benim hakiki kanalımdan daha çok abonesi var. Şu an benim hakiki kanalda yani Kaan Yelkovan'da kaç abone var özellikle bilmiyorum. Direkt arkasından çektiğim için zaten e, hani çok da bakmıyorum. Evet, e-mail geldi. E, yüz subscriber, yüz subscriber, subscriber. Nasıl okunuyor bilmiyorum. yüz abonemiz oldu, artık para kazanabileceksin diyor. Yani demiyor, ben öyle biliyorum yani. Record more daily vlog yüz abone için teşekkürler. Gerçekte yüz abone olursak bir kutlama yaparım artık yani. Yaparız artık bir kutlama. Hep beraber yaparız kutlamayı. Yani onun için teşekkürler. Bakalım bu yüz izlenmez de. yetmiş seksen izlenir. Yok la, bir yüz izlenir la. Ana yüz izlendi. yüz iki izlendi. Burada yüz iki izlendi. Güzel güzel güzel. Para da kazandık. Hazırda. Evet, basic film atalım. Family YouTube. Bir de paranormal Facebook vardı. Onun hakkında video çekseydim keşke. Keşke onun hakkında video çekseydim. Keşke. Keşke onun hakkında video çekseydim. About Family ya da YouTube, YouTube, Y T, YouTube. Bu Top Tycoon, Tube Tycoon yani YouTube Simulator gibi bir şey. Keşke YouTube Simulator koysalarmış adını. Neyse. Record Movie Daily Vlog. Yeni intro yaptım. Bu arada her hafta yeni bir intro yapmayı düşünüyorum ama yani yapamayabilirim. Bir intro yapabilen varsa da yorum olarak yazsın. Bana ulaşsın. E-mail adresimi de veririm açıklamada. Verebilirsem, unutmazsam veririm ve uf abi patladı video. Vallahi patladı. Vallahi evet arkadaşlar. Bir oda baskını yedi daha demin. Üzgünüm. Ee, iki yüz kırk yedi izlendi. Bayağı izlendi. Ee, bir, bir dakika. Kariyerimde puanım var. Yes, o zaman oyun videoları çekelim. Record Game. Top Time. Top Time ne? Top Steam. Super. Bedava sonuçta. Bedava oyun her zaman izlenir. Let's play Super. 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 G T A yok mu G T A? G T A oynasam ben. G T A San Andreas'ta oynayabilirim. Bu da vardı G T A galiba.
Aşağı inmiyor ki amık. Aşağı inmiyor fuck. Yine aşağı attım. Heh. Şimdi iniyor. Gördüğünüz üzere. Ee, şu anda bu var. Sadece bu var. Evet, Last Play Supper. dört izlendi. beş, altı, e, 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 bok gibi. E. Çok kötü izlendi. Uyuyalım. sekiz liramız kalmış, hemen şey yapalım. Ok, dur, okula gittim. Derste hocayı trolledik. Hiç böyle bir şey yapmadım ben. Yani. Hocayla falan hiç aramda kötü bir şey olmadı. E, ders kaynatma amacım hiç olmadı benim yani. Çünkü ders kaynatma yani kaynatamam. Yani öyle diyeyim. O cesaret yok. Shrek is love, Shrek is life. Shrek is love, Shrek is life. Shrek'i seviyorum. Shrek'i life ne demek bilmiyorum. Shrek. Life'ın ne oluyor? Oh, yüz kırk beş izlendi. Paralar gelsin, paralar. Gelsin, paralar gelsin. Paralar gelsin, paralar. Victor Car Carousel. Carousel. Car Carousel ha. Vector Carousel. Victor Okuyamıyorum. Carousel, Carousel, Carousel. Nasıl okunuyorsa artık. Vector Carousel hakkında bir video çektik. dokuz kişi izledi videomuzu da. Oyun videosu atalım hemen bugün. Oyun videosunu on şey yapmak istiyorum. Bu arada video on dakika falan olsun ya. sekiz dakika olmuş. Bir de daily vlog atalım. Ee, e, Facebook'tan beni takip edin. Edin. Facebook'tan beni takip edin. Yani günlük vlogda böyle bir şey paylaşmak ne kadar doğru bilmiyorum. Bu daily vlog falan hep kimden geldi bilmiyorum. Yani yabancılar hiç daily vlog çeken insan görmedim. Ekin Soyak var bizim ülkede. Ondan aldılar falan herhalde. Ve bu videoda bayağı patladı. iki yüz gelmez de yüz yetmiş, yüz seksen, yüz doksan dört. Ya patladı en azından, güzel izlendi. Saper otuz üç izlenmiş. Mario Gomez. Beşiktaş şampiyon olacak büyük ihtimalle bu sene ya. Bilmiyorum ama büyük ihtimalle şampiyon olacak. Tahminen. Tahminen. Hop, şu videoyu da yükleyelim. Bir tane de daily vlog yükleyelim. Ondan sonra videoyu bitireyim. <laughs> Daily vlog. Dur. Eskişehir'de dur. Şeyde gezmeceler. Gezmeceler. Eskişehir'de gez. Eskişehir'de gezmeceler. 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 Tamam bakalım, bu patlayacak gibi geliyor. Eskişehir sonuçta yani. Londra değil. Bir Londra olamaz Eskişehir yani. Yok şey Londra bir Eskişehir değil yani. Öyle. Sıfırdan mantıklı. yüz gelir mi? yüz sanmıyorum ama doksan yedi geldi. Her neyse arkadaşlar, biz bu videoyu burada bitirelim. İzlediğiniz teşekkürler. Kanalıma abone olmayı unutmayın.